Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün açıldı. Ankara'nın epey yoğun bir gündemi var.
Şu an görüntü mü
Cumhurbaşkanı Erdoğan kuliste gazetecilerin sorularını yanıtladı. Neler sordunuz, neler konuşuldu Nagehan Hanım?
Aslında parlamento bugün yeni yasama dönemine başladı. Yeni yasama dönemi Cumhurbaşkanı'nın açılış konuşmasıyla başlar. Bir gelenektir. Anayasada da teamül hüküm olarak vardır. Saat 14'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını gerçekleştirdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Onun konuşmasıyla birlikte 27. dönem 4. yasama yılı başladı. Cumhurbaşkanı Genel Kurul'da konuştu ama hemen konuşmanın çıkışında kuliste gazetecilerinin sorularını yanıtladı. Sen de sordun, oradan başlayalım. Ya Cumhurbaşkanı'na sorulan ilk soru Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı tartışmasıyla ilgili, özellikle çocuklara yönelik cinsel suçlarda ve belirli suçlar için idamın yeniden gelmesini gündeme taşımıştı. Cumhurbaşkanı da bununla ilgili olarak parlamentoyu işaret etti. Zira parlamento bu konuda eğer adım atarsa, olumlu bir karar çıkarsa ben de hemen onaylarım dedi. Zira burada esas konu parlamentodan bununla ilgili bir konsensusun sağlanması gerekiyor. Ancak ondan sonra yasanın çıkması ve işleyiş sürecine baktığımız zaman Cumhurbaşkanı'nın önüne onaya gidiyor. Cumhurbaşkanı da bu konuyu bir kez daha işaret etti. Parlamentodan çıkarsa yasa bana gelirse ben onaylarım dedi. Bir başka başlıkta Anayasa Mahkemesi'nin yapısına ilişkindi. Zira Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli bu konuyla ilgili de bir çağrıda bulunmuştu. Ve yine Cumhurbaşkanı da bununla ilgili olarak parlamentodan çıkarsa önüme gelirse seve seve onaylarım ifadesini kullandı Ezgi.
Evet. Peki mecliste nasıl bir hava var? Bugün ilk gün uzun bir aradan sonra koronavirüs tedbirleri kapsamında meclis açıldı. Ankara'da havalar nasıl?
Ankara'da havalar her zaman hareketlidir, onu söyleyelim. Çünkü parlamento kapalı bile olsa siyasi tartışmalar devam eder. Bir şekilde buraya yansır ama genel kurulun açılmasıyla birlikte artık biraz daha tartışmaların, siyasi tartışmaların meclise taşındığını göreceğiz. Önümüzdeki haftadan itibaren parlamentoda mesaiye başlıyor. 6 Ekim tarihi itibariyle. Bugün itibariyle de parlamentonun gündemine gelecek olan başlıklar meclise geldi diyebiliriz. Zira Cumhurbaşkanlığı tezkereleri, 3 tane tezkere parlamentoya geldi. Bunlardan ilki Irak ve Suriye'ye ilişkin. Zira Irak ve Suriye'de özellikle terör örgütleri PKK, PYD ve DAEŞ'in Türkiye'ye yönelik faaliyetleri devam ediyor. Bugün Cumhurbaşkanı konuşmasında da ona işaret etti. Dedi ki Cumhurbaşkanı o bölgede Suriye'de ne işimiz var diyenlere seslendi. Sınır güvenliğimiz sağlanmadığı sürece, terör örgütleri olduğu sürece biz Suriye'de olacağız dedi. İşte onunla ilgili bir tezkere 30 Ekim 2020 tarihi itibariyle tezkerenin süresi doluyor. Türk askerine bir yılına daha bir yılına daha Türk askerinin bölgede operasyon yapabilmesi için yetki talep ediliyor. 6 Ekim'deki ilk gündem başlığı bu tezkere olacak. Bunun yanı sıra iki tezkere daha geldi. Bir tanesi UNIFIL'in oluşumuna ilişkin. UNIFIL'de Lübnan'a yönelik siyasi istikrarı sağlamak adına oluşturulmuş bir güç var. Bu güçe Türk askerinin katkısının devam etmesini içeriyor. Onun için de bir yıllığına süre istiyor parlamentodan hükümet. Diğer taraftan da son başlıkta Mali'ye ilişkin, daha öncesinde Orta Afrika'da korsanlık ve pek çok şey konusunda Mali'de istikrarın sağlanması konusunda yine bir Birleşmiş Milletler tarafından oluşturulan güç var. İşte buradaki Türk askerinin görevine devam edebilmesi için parlamentodan yetki alınması gerekiyor. Bu çerçevedeki 3 tezkere de bugün itibariyle Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Önümüzdeki 6 Ekim'de bu çıkacak ama burada önemli bir nokta muhalefetin buna nasıl tavır göstereceği, özellikle Irak ve Suriye tezkeresi noktasında muhalefetin nasıl bir oy kullanacağını biz de merak ediyoruz. 6 Ekim'le birlikte bir başka tartışmayla bu da gündemimize taşınacak, onu söyleyelim. Parlamento bugün aslında çok büyük bir katılım olmadı. Aslında biraz daha sadeleştirilmiş bir tören gördük. Açılışlar daha gösterişli açılışlar gerçekleşirdi parlamentoda. Bu kez biraz daha sade bir açılış gerçekleşti. Bunun nedeni de pandemi önlemleri. Zira dış misyon temsilcilerinden davetliler gelmedi. Yüksek yargıdan ve pek çok yerden davetliler gelmedi. İzleyici de alınmadı. Pandemi nedeniyle ziyaretçi yasağı da devam ediyor mecliste. Bu nedenle biraz daha sade bir açılış gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı'nın konuşmasının dışında Meclis Başkanı da kısa bir sunum yaptı. Bu çerçevenin dışında sade bir açılış vardı. Katılım da azdı. Katılanlar da maske, mesafe ve temizlik konusunda dikkatli olmaları konusunda uyarıldılar ki önümüzdeki döneme de bu başlıklar damgasını vuracak. Neden? Çünkü geçtiğimiz dönemin ortalarında pandemi süreci başlamıştı. Meclis bir dönem tatil oldu. Bir dönemde aralıksız mesai yaptı. Önemli yasalar çıkarttı. Örneğin bugün Anayasa Mahkemesi'nin reddettiği bir istem var. O da barolar düzenlemesine ilişkin. İşte bu da pandemi döneminde çıkan düzenlemelerden bir tanesiydi. Meclis o baro teklifini çıkarmak için gece gündüz mesai yaptı. Ama rahat olduğu dönemlerde ise yine pandemi önlemleri çerçevesinde yaklaşık 2 ay kadar çalışmalarına ara vermişti. Meclis bu şekilde başladı. Her dönemin günahı sevabı döneme ait oluyor Ezgi, onu söyleyeyim. Bu dönem içerisinde de böyle bir başlangıç yapıldı ama önümüzdeki dönemde özellikle pandemi süreci ve Covid-19 önlemlerinin sıkı bir şekilde uygulandığına tanık olacağız. Diğer taraftan da verilen teklifler var, bütçe görüşmeleri var. Tüm bunlar artık mesainin başladığının net işaretleri diyebiliriz. Önümüzdeki haftadan itibaren burada mesai devam edecek ama örneğin grup toplantıları var. Bu grup toplantılarının yapılmasını beklemiyoruz. Çok katılımlı. Ziyaretçi yasağı uzatıldı. Ziyaretçilerin meclise alınması bir bağlamda istenmeyecek. Bugün otururken genel kurulda milletvekilleri bir koltuk boşluk bırakarak oturdular. Localar da boştu. Önümüzdeki dönem içerisinde biraz daha sadeleşmiş bir parlamento göreceğiz ama gündemine hakim gelişmeleri ve sıcak tartışmaların devam ettiği bir parlamento olacak diyeyim Ezgi.